Değerli dostlar, iktidarın baskısından yılmış demokrasi aşıkları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Muğla'da en temel insanın demokratik hakkı olan yürüyüş ve basın açıklaması hakkını kullanmak istediğimiz Muğla'da il başkanımıza, belediye başkanlarımıza biber gazı sıkan zihniyeti esefle kınıyorum. Ve bugün gömleğimin üzerindeki bu biber gazını şeref ve onur nişanesi olarak odama asacağım. Değerli dostlar, odama asacağım. Sevgili arkadaşlar, Türkiye üzerinde oynanan bu oyunu biz 2012 yılında Bodrum'da yaşadık. O dönemin belediye başkanı Mehmet Kocadon bugün yanımda. O dönemin FETÖ'cü savcıları, o dönemin FETÖ'cü savcıları işte tuttu. O savcılar da burada. Daha sonrasında FETÖ'nün kumpas davalarında bu ülkenin Genelkurmay Başkanı, altını çiziyorum, bu ülkenin Genelkurmay Başkanı terörist adlandırarak cezaevine atıldı. O günün savcıları ülkeyi fare gibi kaçarak terk ettiler. Ama o Genelkurmay Başkanı halen daha dimdik ayakta ve Türkiye Cumhuriyeti'nin başındadır. Emek ve demokrasi mücadelesine gönül vermiş değerli dostlarım, değerli basın emekçileri, kıymetli yol arkadaşlarım, değerli Cumhuriyet sevdalıları, her birinizi bugünün zorbalığına, zulmüne, baskılarına, dayatmalarına inat, gelecek güzel günleri olan tüm inancımla hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Egemenlik milletindir. Egemenlik milletindir. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Değerli Dostlar, bugün 19 Mart. Tarih bugünü Türkiye demokrasisi için kritik bir dönüm noktası ve sivil darbenin en somut adımı olarak yazacaktır. Bugün iktidar ülkeyi yönetemediği gerçeğini örtbas etmek için baskı, hukuksuzluk ve antidemokratik uygulamalarla daha da sarılmakta ve kendi başarısızlıklarının faturasını muhalefete kesmek ve onları devletin güvenlik unsurlarıyla karşı karşıya getirme çabasına girişerek kirli ve sinsice bir oyunu kurgulamaktadır. Bu oyunun içinde demokratik seçim şartlarında eşit ve adil bir yarışın koşullarını ortadan kaldırmak yanında, bu oyunun arkasındaki eş zamanlı diğer plan ise bir yol kazasına uğramamak adına yol temizliği yapmaktadır. Gerçekte herkesin gördüğünü Cumhurbaşkanı Erdoğan da elbette görüyor ve partimizin Cumhurbaşkanı adayı olacağı kuvvetle muhtemel Ekrem İmamoğlu ile yarışamayacağını da iyi biliyor. Biz de biliyoruz ki Ekrem İmamoğlu'nun halkın gönlündeki yükselişi Erdoğan için dayanılmaz bir hale gelmiş ve sevgili İmamoğlu'nun da teşhisini koyduğu gibi Tayyip Erdoğan'ın Ekrem ağaları tutmuştur. Bu nedenle iktidar halkın iradesini gasp etmek için gayri hukuki yollara başvuruyor, kişi hak ve hürriyetlerini adeta bir saldırı niteliğinde gözaltılar ve tutuklamalarla bir cezalandırma girişiminin azmettiricisi olarak tüm ülkede Tayyip Erdoğan'ın adı anılıyor. Ancak bilinmelidir ki bu girişimlere geçit vermeyeceğiz. Ne teslim olacağız ne de boyun eğeceğiz. Teslim olacak mıyız? Hayır! Teslim olacak mıyız? Hayır! Boyun eğecek miyiz? Hayır! Boyun eğecek miyiz? Hayır!
Değerli yurtseverler, bu iki yüzlülüğe artık bir son verilmelidir. Bir yandan barış söylemleriyle göz boyamaya çalışılırken, diğer yandan hukuk ve demokrasiyi ayaklar altına almakla kırmızı başlıklı kız masalında ağzındaki salyalarla timsah gözyaşları döken yaşlı kurttan bir farkınız olmadığı net bir şekilde ortada.
Benim kızım bile inanmaz o kırmızı başlıklı masala.
Bunu artık millet görüyor, duyuyor ve biliyor.
Bunlar gidecek. Bunlar gidecek. Alayı gidecek.
İstediğiniz kadar devletin bütün imkanlarını muhalefeti baskı altına almak, sindirmek ve halkın iradesini yok saymak için kullanın. Oynadığınız oyun artık deşifre oldu ve bütün foyanız ortaya döküldü. Bugün yaşananlar yönetemeyenlerin yönetemedikleri bir ülkede ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmak için gösterdiği beyhude çabanın bir sonucudur. Erdoğan bu da olmaz denilen her şeyi yaparak çevresindeki birkaç aklı evvel ile ülkedeki büyük bir kaosu titizlikle planlamıştır. 15 Temmuz'dan bu yana olağanüstü hal yasaları ve Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle yönetilen bir ülke durumuna getirildiğimiz bütün oldu bittilerin hepimiz farkındayız. Ülkemizin geldiği nokta maalesef her kararda bir kişinin keyfiyetine bağlı olarak yönetilmeye çalışan koca bir devlet olmuştur. Bunun adı ne cumhuriyet ne de demokrasi olamaz.
Korkma, haykır, birleşenler kazanır. Korkma, haykır, birleşenler kazanır. Korkma, haykır, birleşenler kazanır. Korkma, haykır, birleşenler kazanır. Korkma!
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Korkmuyoruz, susmuyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz. Faşizme karşı, omuz omuza. Faşizme karşı, omuz omuza.
Artık tüm dünya antidemokratik otokrasi heveslisi tek adam rejiminin ülkeyi bir kaosun eşiğine getirdiğine aynı bizler gibi dünyada tanıklık etmektedir. Üzülerek söylüyorum ki bugün bir partiye değil, kendisi gibi düşünmeyen herkese ve neredeyse halkın tamamına karşı büyük bir sindirme ve baskı politikası yürütülmektedir.
Bugün yurdun dört bir yanında yükselen ses sadece bir siyasi mücadele değil, her vatandaşın temel hak ve özgürlüklerini savunduğu bir varoluş mücadelesidir. Tarih bize göstermiştir ki halkın azim ve kararı en karanlık dönemleri bile aydınlığa çıkaracak en büyük güçtür.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
1919'un bize kattığı ruhla söylüyorum. Yurdun bağımsızlık mücadelesine inanmış bir Kuvayi Milliyeci ruhuyla söylüyorum. 100 yıl önce tıpkı Amasya Genelgesi'nde olduğu gibi bugün de kurtuluş halkın azim ve kararlılıkla kendi iradesine sahip çıkmasıyla mümkün olacaktır.
Çıkartın onu oradan. Çıkartın onu oradan.
Şu gerçeğin altını çizmekte fayda var.
Ben vatandaşım.
Recep Tayyip Erdoğan'ın artık ülke menfaati adına başarmak istediği toplumsal siyasi hedefi yoktur. Onun tek amacı sağ sol demeden, kim ve ne olduğuyla ilgilenmeden tüm halkın iradesine el koyarak kendi saltanatını ilan etmektir. Değerli dostlar, vaziyet budur. Ve artık 90 yaşında bir dedemize elini öptürecek kadar büyük bir kibir abidesine dönüşen Erdoğan'ın ülkemizin gerçeklerinden
Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Ülkemizin gerçeklerinden ne kadar kopuk ve uzakta olduğunu konuşmak bile gereksizdir. Evrensel hukuk ve adalet kavramlarının siyasallaşan yargı eliyle komedi dükkanına dönüştürüldüğü 19 Mart sineması için ancak şunu söylenebilir. Bir gün önce diploması vardı, şimdi yok. Akşam Türkiye'nin en büyük belediyesinin başkanıydı, sabah suç örgütü lideri ilan edildi.
Bu hızla giderse yarına kadar uzaylı istilasının başındaki isim diye suçlanır İmamoğlu. Buna hukuk değil, en fazla bilim kurgu senaryosu denir.
Hak, hukuk, adalet. Hak,
Hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Değerli dostlar, ülkemizde adalet bir televizyon dizisi gibi her bölümde oyun içinde oyun var. Tarih elbette bugünlere ışık tutacaktır. Bu senaryoyu yazanlara sesleniyorum.
Ne var ne yok?
Bizden bu kadar mı korktunuz? İmamoğlu'ndan bu kadar mı korktunuz? Fakat şunu bilmeniz ki
Korkak Erdoğan! Korkak Erdoğan! Korkak Erdoğan! Korkak Erdoğan! Korkak Erdoğan! Korkak Erdoğan!
Fakat şunu bilmelisiniz ki tarih önümüze her zaman şu hakikati koyar. Korkunun ecele faydası yoktur.
Yaşasın birlikte mücadelemiz! Yaşasın birlikte mücadelemiz! Yaşasın birlikte mücadelemiz!
Değerli arkadaşlarım, demokrasi için kavga hep vardı, her zaman da var olacak. Tüm demokratik güçlere, aydın, yurtsever halkımıza sesleniyorum. Yine türkülerimizi ve bayraklarımızla geldik. Dalga dalga aydınlık olacağız. Ant olsun ki yürüyeceğiz karanlığın üstüne ve meydanları zapt edeceğiz yine. Safları sıklaştırın yoldaşlar. Bu kavga faşizme karşı. Bu kavga hürriyet kavgasıdır.
Bu duygularla demokrasiyi savunmak adına bugün burada olan tüm yurtseverleri sevgiyle selamlıyor. Gelecek güzel günlere olan tüm inancımı yineleyerek hak, hukuk ve adalet için hayatını mücadeleye adamış tüm devrimcilerin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Yaşasın demokrasi, yaşasın mücadelemiz.
Korkma, haykır, birleşenler kazanır.
Emek ve demokrasiye destek veren bütün dostlarımı pazar günü koyacağımız, meydanlara koyacağımız sandıklarla Ekrem İmamoğlu'na oy vererek demokrasiyi destek olmalarını bekliyoruz. Değerli dostlar, buradan sloganlar atarak, Kale Caddesi'nden dönerek bir yürüyüş yapıp oradan da partiye ilerleyelim. Var mısınız? Var mısınız? Buyurun dostlar.
Halkın umudu İmamoğlu! Halkın umudu İmamoğlu! Halkın umudu İmamoğlu! Halkın umudu İmamoğlu! Halkın umudu İstifa! İstifa! İstifa!